Bir büyük kıssa var İslam tarihinde. Maune kuyusu faciası diye geçiyor. Bi'r-u Maune hadisesi. Hicretin 4. yılında Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin yanına Necid'den Amiroğulları kabilesinin başında olan Amir İbni Malik diye bir adam geliyor. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bir takım hediyeler getiriyor. Efendimiz ona İslam'ı arz ediyor fakat adam kabul etmiyor. Diyor ki ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, bize arkadaşlarından bazı adamları gönderirsen, onlar Kur'an'ı kavmime, Necitlere öğretirlerse belki umuyorum ki orada senin davetine icabet edenler çıkar. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki hayır, ben onlar için endişe ediyorum. Onlara güvenemem. Benim arkadaşlarım orada bir kötülük ederler. Diyor ki bu Beni Amir kabilesinin reisi, onlar benim himayemdedir ey Muhammed diyor. Sonra Efendimiz aleyhissalatü vesselam arkadaşları içinden kendilerine kurra denilen, Kur'an tilavetiyle, ilim müzakeresiyle meşgul 70 hafız sahabeyi kendilerine Kur'an öğretsin diye Necd'e gönderiyor. Bunlar Maune kuyusu denilen bir yere gelince orada konaklıyorlar. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mektubunu orada bulunan bir kabilenin reisine götürmek için aralarından birini seçiyorlar. Orada bir tuzağa düşürülüyorlar. 70'e yakın sahabi orada şehit ediliyor. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki sahabiler, Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin hiçbir olaya bu kadar üzüldüğünü görmedik. Öyle üzüldü ki Efendimiz aleyhissalatü vesselam, kıssa Sahih-i Buhari'de, bir ay boyunca öğle, sabah, öğle, ikindi, akşam ve yatsı namazlarının son rekatında rükudan kalktıktan sonra ellerini açıp arkadaşlarına gadreden, onları hainlikle öldüren bu kimselere beddua ediyor. Ya Rabbi onları sana havale ediyorum. Ya Rabbi onların başına, Yusuf'un kavminin başına gelen kıtlık gibi kıtlık getir. Onların evlerini, ocaklarını ateşle doldur diye. Bir ay boyunca onlara beddua ediyor. Bu Beni Maune, Bi'ru Maune kuyusu hadisesinde bir yaşanan azim bir olay var. Bu da Buhari'de. Enes İbni Malik radıyallahu anh'unun dayısı Haram İbni Milhan diye birisi var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mektubunu o kendilerine gadreden kabilenin başındaki adama götürmek için vazifelendirilen kişi. Mektubu alıyor, ona vermek için öne çıkıyor. Arkasından birisi uzun bir mızrağıyla arkasından saplıyor. Mızrak adamın önünden çıkıyor. Haram İbn Milhan radıyallahu anh. Şimdi bakın konu şuradan geldi. Zâlikel fevzül azîm. Gerçek en büyük, en azim kazanmanın, başarmanın ne olduğuna bakın.
Arkasından mızrağı saplıyorlar. Mızrak önünden çıkıyor. Haram İbni Milhan radıyallahu anh mızrağa bakıyor. Ellerini oradan çıkan kana buluyor. Eline yüzüne sürüyor. Fuztu ve Rabbil Kabe diyor. Kabe'nin Rabbine yemin olsun ki kazandım diyor adam. Kabe'nin Rabbine yemin olsun ki başardım diyor. Neyi başardın ya? Neyi kazandın? Öldün işte bak, gençliğin gitti. Neyi başardın? Neyi kazandı? Gerçek başarıyı, gerçek kazancı kazandı. Gerçek başarının kazancın bu olduğunu gördüler, bildiler. Buna iman ettiler, yakin ettiler. Adam öldüğü dakika, mızrak içine girip ciğerlerini, kalbini parçaladığı dakika, Kabe'nin Rabbine yemin olsun başardım, kazandım diyor. Yüce Allah Tebareke ve Teala bana sizlere ahirete böyle yakın etmek nasip eylesin. Terazimizi kardeşlerim. İşin başı bu ha. Bu teraziyi doğru koymayan, bu teraziyle tartmayan adam ne insanları anlayabilir, ne olayları anlayabilir, ne hadiselere, olaylara çözüm üretebilir, ne sağlıklı düşünebilir. Müslümanca düşünmek, meselelere Müslümanca yaklaşmak ancak bu terazi ortaya konulduğu zaman. Bu terazi nedir? Hayat bu hayattan ibaret değildir. Kazanmak ve kaybetmek bu hayatın kazanması ve kaybetmesi değildir. Gerçek hayat ahiret hayatıdır. Ve gerçek kazanma, gerçek kaybetme ahiretin kazanması ve kaybetmesidir. Yüce Allah bana sizlere buna yakin etmeyi nasip eylesin.